Bugün yarın olsa ya da hep yeni baştan yaşamak ne güzel olur hiç başlamamış. Geriye kalırdı aşka dönmeli yatsan, seni bir daha yaşamak isterim aslında. Beni al kucağına, elini benime sar, beni almadığına üşürüm sabaha kadar. Beni al kucağına, elini benime sar, beni almadığına ölürüm seni yar. Seni koynuma aldım, dudağımdan öperken uykudan uyandım. Sana böyle uzakken seni bir daha sevdim. Yanına gelebilsem bir daha dönmezdim. Şimdi sizler sabaha kadar beni al kucağına, elini benime sar. Beni almadığına ölürüm seni. Çok teşekkürler. Herkese merhaba. Dalaman'da ilk defa çalıyoruz. Ee, ama defalarca geldiğimiz, geçtiğimiz bir yer. Hatta e, bugün böyle e, ilk geldiğimizde ben böyle arkadaşları direkt sanki her zaman buradaymışım gibi yemeğe bir yere götürdüm, bildiğim bir yere.
Aa pardon.
Yani bildiğim yerler çok var burada. Ee, evim de benim çok uzak değil buraya ama e, Dalaman'da değil. Çok sık geldiğimiz bir yer, havaalanında özellikle çok kullandığımız bir yer. Ee, çeşitli tanıdıklarımızın da olduğu bir yer dolayısıyla. Ee, öyle bizim için yabancı bir yer değil ama bir yandan da düşünüyorum ilk defa çalıyoruz gerçekten. Hatta e, Ortaca'da da hiç çalmadık. E, epeydir Fethiye'de de çalmadık. Bu civara bayağıdır gelemedik. Onun için mutluyuz. Tam da böyle Dalaman'ın kalbindeyiz bugün böyle. E, bir taraflarımız balkonlar, bir tarafımız pazar yeri. Şimdi böyle en bilinen şarkılarımızdan birkaç tane çalalım. Beraber söyleyelim. Kendi aklımca hayatın resmini bir şey bilmezdim aslında. Karıştırdım tüm renkleri. Hata yaptım tabii.
Herkes başka bir şeyden kaçırmış kendini, bazen yaşlı gözlerle kabullenmiş gerçekleri, bazen memnun gibi. Artık çok uzaklaştım, en çok da kendimden, evden, senden, göçmen kuşlar gibi. Çok geç kaldığım halde solmuş resimlerde, kaç yıl geçmiş hala güzel durur. Küçükken çok inanmıştım, eğer çok istersen her şey mümkün. İnanmak zor değil, hikayem senle başlardı, senle devam et. Çizdim kendi aklımca bir şeyden kaçırmış kendini, bazen yaşlı gözlerle kabullenmiş gerçekleri, bazen memnun gibi. Şimdi beraber Dalaman. Artık çok uzaklaştım, en çok da kendim, hala güzel durur. Küçükken çok inanmıştım, eğer çok istersen her şey mümkün. İnanmak zor değil, hikayem senle başlardı, senle devam etsin. Beraber. Çünkü sen inan. Bütün dertler bitirir, seni bulur. Zor sıkıcı günlere yazık olur. Hadi gel hikayemizi. Bütün dertlerini söyle, kalırsa yazık olur. Hayatta küsüverirsin, hüzünler seni bulur. Şeyler yapabilirsen, güzel gözlerin için. Başından geçeni anlat, masaldır benim için. Gel. Uzaklar sana gelir, sen bir gel. Bütün dertler geçirir, hep seni bulur.
Uzaklar sana gelirsen Ee, Muğla'ya kadar gideceğim, oradan dolmuşa bineceğim falan filan. Otobüs geldi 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 Denizli'ye kadar. Dedim buradan Muğla'ya bir şey kalmadı, bir buçuk saat. Oradan da son dolmuşu yakalarım dedim. Dolmuşta gideceğim eve. Ondan sonra e, öyle kafaya koydum ama tabii olmadı. Niye olmadı? Çünkü otobüs Denizli'de fikir de, yani zaten öyleymiş de benim haberim yok. Aydın'a sapı verdi. Muğla'ya gitmedi. Uzattı yolu. Benim son dolmuş kaçtı. Ee, işte dedim zaten böyle Eskişehir'de küçük bir yerde çalmışız. Üç kuruş bir para, onu da taksiciye kaptıracağım. Onun moral bozukluğu içerisindeyim. Ondan sonra neyse menajerimiz Aysun Hanım aradım, dedim böyle böyle oldu, çok moralim bozuk. Üzülme, boş ver dedi, ne yapalım, bugün de böyle olmuş dedi. Evet dedim, işte yapacak bir şey yok. Neyse sonra var dedim, defteri kalemi elime alayım, bir şeyler karalayayım dedim. Ee, ondan sonra öyle bir şarkı çıktı, bir şeyler yazdım. Sonra tekrar aradım Aysun Hanım, dedim iyi ki dedim otobüsün yolu uzamış, biz önümüzdeki iki üç seneyi de kurtardım yani dedim bu yazdığım şarkıyla. Öyle bazen işte kötü şeyler iyi şeylerin sebebi oluyor. Bugün aramadı o beni, çok uzaktayım ama görür o beni. Eve dönemedi ama bulur o beni. Bana acımadı ama sever o beni. Bugün aramadım ama çok uzaktayım Görür o beni. Geri dönemedim ama bulur o beni. Bana acımadı ama sever o beni. Karşıma geçsin, göğsüme vursun, ben soru sormam. O bana sorsun, kim daha yorgun, kim daha üzgün, bilir o beni, bilir o beni. Şimdi size. Bilir o beni, bilir o beni, bilir o beni. Tuz bastım yarama, belki sonsuza kadar sustu yüreğim, sakinleştim. Yok olmaz bir daha, böyle resmine bakıp oradan severim. Deli deli bağırırken buldular beni, bir odaya bir başıma koydular beni. Ama yine tehlikeli buldular beni. Öyle miyim? Yatağıma yatmıştım, uyandırdılar. Hep içime atmıştım, utandırdılar. Deli gibi sevmiştim, zayıf sandılar. Öyle mi? Resmine bakıp oradan severim. Sakinleştim, tuz bastım yarama. Belki sonsuza kadar sustu yüreğim, sakinleştim. Yok olmaz bir daha, böyle resmine bakıp oradan severim. Koydular beni, bir odaya bir başıma koydular beni. Ama yine tehlikeli buldular beni. Öyle miyim? Sakinleştim, tuz bastım yarama. Belki sonsuza kadar sustu yüreğim, sakinleştim. Yok olmaz bir daha böyle.
Ee, Muğla'da yaşadığım kasaba için yazdım. Ee, ve orada böyle kendi aramızda çalıp söylemeye başladık o şarkıyı. Oradaki arkadaşlarım tabii çok sevdiler orayı anlattığı için. Ee, ama ben böyle yani çok sevileceğini çok düşünmemiştim. Severler dedim herhalde insanlar ama hani acaba çok mu severler, konserde çalsak eşlik ederler mi? Pek ona böyle emin olamadığım bir şarkıydı bu. Sonra böyle çok başka bir yere gitti. Onun için insan kendi yaptığı şeylere ne çok olumlu gözle ne de çok olumsuz gözle bakmaması lazım. Yaptığımız şeyleri bırakacağız ortaya, artık o nereye giderse gitsin. Ama her yerde tuzak, bir yol daha var, dönmek de yasak, deryaya yakın, dünyadan uzak, deryaya yakın, ama dünyadan uzak. Gel vazgeçelim hiç zorlamadan, sen haklısın, ben yorgun adam, bir yer bulalım dünyadan uzak, bir yer bulalım dünyadan uzak. Yine gözümüzü yükseklerde size bir yol daha var, dönmek de yasak, deryaya yakın, dünyadan uzak, deryaya yakın, ama dünyadan uzak. Yine gözümüzü yükseklerde size bir yer bulalım dünyadan uzak. Yapamadım.
Beni arama, değil böyle. Beni tanıma, değil öyle. Seni her gördüğümde içim coştu. Ama çok sevmiştim ki anca geçti. Seni dinledim, değil öyle. Yok aslında. Bunu sen söylemiştin zamanında. Beraber Dalaman. Bazen vardı, bazen yoktu. Düştüm kalktı, iyi böyle. Böyle samimi bir ortamda inşallah size hikayesini de anlatırım. Ee, ama işte gençlik duyguları, o zamanlar üzülmüştüm çok. Ee, şimdi böyle gülerek, öyle ağladığınız şeyleri ileride gülersiniz. Güzel bir duygu. Ağlamak da güzel ama bu daha güzel. Gökyüzünde ne çok yıldız var. Biri parlak, biri ürkek, biri yalnız, diğeri sanki burada.
İçimizde ne çok hırsız var. Beni aldı, beni götürdü, sonra sattı hem de yok pahasına. Ah, şu hırsızlar. Her gece rüyamda senin kılığında dolaşırlar.